Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salah, hayye alel felah. Es-salatu hayrun minen nevm. İnsanlar uykuda ya, ey uyuyanlar. Namaz uykudan daha hayırlıdır.
Uykudan daha hayırlıdır. Kalkın yani.
Kalkın yani.
Hocam, ezanlar okunmaya başladığı esnada televizyon izleyen, müzik dinleyen veya bir işle uğraşan kardeşlerimiz var. Ezan okunduğu esnada ne yapmamız lazım hocam?
Bu da hepimizin bilmesi gereken bir konu. Çünkü günde 5 defa ezan okunuyor. Rabbim ezansız, Kur'ansız, minaresiz, camisiz vatanımızı bırakmasın kardeşlerim. İslam'ın en büyük şiarı, en büyük nişanı, en büyük alameti bu toplumda hiç şüphesiz ki günde 5 kere okunan ezanı Muhammediye. Ne büyük nimet, 5 kere bunu duyuyoruz. Rabbim bunsuz bizi eylemesin, bir gün dahi bizi ezansız bırakmasın Allahu Teala. Kardeşlerim, ezan nedir? Bir çağrıdır. Ezanı okuyan müezzindir ama çağrının asıl sahibi Cenab-ı Allah'tır. Yani namaza Allahu Teala davet ediyor. Yani müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor ancak o davetin gerçek sahibi Allah'tır. Ve ezanda şunu bilmek lazım. Ne geçiyor ezanda? Mesela eşhedü en la ilahe illallah diyor müezzin efendi. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Tevhid. İki kere bu deniliyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. İki kere de bu deniliyor. Nedir? Yine ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür. Bu da ne? Efendimizin risaletini zikretmek. Tevhid, risalet. Bundan sonra ne deniliyor? Hayyâles salah. Ey bu çağrıyı duyan insanlar, Müslümanlar, müminler özellikle, mümin kadınlar ve mümin erkekler, Allah davet ediyor. Haydin gelin namaza diyor. Bak sonra ne geliyor? İslam'ın emirlerinden, dinin direği olan namaza bir çağrı var. Hayyâlel felah da demek haydin kurtuluşa, felaha. Şimdi bizim milletimiz sıkıntıdan kurtulmak istiyorum. Hani bunalıyorum, daralıyorum. Halbuki günde Mevla 5 defa gel kurtuluşa diyor. Sen kendi içinde bunalıyorsun ya, daralıyorsun ya. Mevla günde 5 kere bize neyi duyurtuyor? Kurtuluş mu istiyorsun? Rahatlama mı istiyorsun? Gel kulum diyor. Huzuruma gel diyor. Namaz Cenab-ı Allah'la konuşmaktır. Mevla ile baş başa kalmaktır. Şu tekbir ne anlama geliyor? Allahu Ekber ne anlama geliyor? Yani ey dünya, para, pul, iş, güç, bulaşık, çamaşır. Siz şöyle bir elimin tersiyle sizi bir arkaya atıyorum. Ben şimdi Rabbimle baş başa kalıyorum, Rabbimle konuşuyorum, ona kulluğumu yapıyorum anlamına geliyor. Şimdi bu davet, bu ezan işte bu davettir. Bu namaza bir çağrıdır, davettir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, senin soruna gelelim. Ezan okunmaya başladığında Resulullah buyurur ki sallallahu aleyhi ve sellem, sahih hadis-i şerif kaynaklarında geçiyor. Müezzinin söylediğini tekrarlayın buyuruyor. Ezan müezzin okurken siz de onun o sözlerini tekrarlayın. İşte sünnet budur. Hatta bu tekrarlayını bazı alimler vacip diyor yani. Ezan okunurken tekrarlamak vaciptir diyen alimler var ama ekser alimler sünnettir de ittifak etmişler. Yani nasıl tekrarlayın? Hanım kardeşlerimiz, erkekler, makine başında çalışan kim olursa olsun en yakın cami neyse Allahu Ekber, Allahu Ekber, sen de hızlı hızlı Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani müezzin diyecek, sen peşinden. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Onun gibi demene gerek yok yani. Normal diyebilirsin. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah dendiği anda la havle ve la kuvvete illa billah deniliyor. Bir fark bu. Hani hayya alel-salah demiyoruz. La havle ve la kuvvete illa billah. Hayya alas-salah, la havle ve la kuvvete illa billah. Hayya alas-salah, la havle ve la kuvvete. Hayya alel felah, la havle ve la kuvvete illa billah. Hayya alel felah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Sünnet olan bu işte. Resulullah buyuruyor ki ezan okunurken böyle yapın. Tabi sabah ezanında ne var? Farklı olarak Es-salatu hayrun minen nevm. Ne manası? İnsanlar uykuda ya. Ey uyuyanlar! Namaz uykudan daha hayırlıdır. Kalkın yani. Uyumayın, kalkın, Allah'ın huzuruna gelin. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan daha hayırlıdır deniliyor farklı olarak. İşte dinimizin öngörüsü bu. Yani Resulullah bu tavsiyede bulunuyor. Böyle yapmamız lazım. Dolayısıyla bizler bu bir İslam'ın bir şiarı ve bir İslam'ın en büyük mesela bir alametidir bu. Dolayısıyla biz müminler olarak bu ezana saygı göstermemiz lazım. Nerede olursak olalım saygı göstermemiz lazım. Bakın cümlelerini söyledim. Yani mesela işte televizyon başındasın, ezan okunuyor. Şimdi Allahu Teala çağrıda bulunuyor. Biz hiç oralı değiliz. Bu çok ayıp bir şey yani. En azından yani o an kılamıyorsak bile o ezana bir saygı gösterip televizyonu kapatmak lazım.
Sesini kısmak lazım. Müzik falan dinleniyorsa kapatmak lazım ki bizim toplumumuz bunu yapıyor zaten. Ezan okunduğu zaman davul, zurna falan hepsi durur yani. Müzikler kapatılır yani. Doğrusu da budur. Buna dikkat edelim. Yani mesela diyelim bir saygısızlıktan değil de uzanmışsın, bir yorgunluk hali var, ezan okunuyor. Uzanabilirsin, sıkıntı yok. Ama eğer böyle bir yorgunluk yok, böyle keyfi bir uzanma varsa ezan okunduğu zaman ne yap? Kalk yani. Kalk, bir saygı göster. Neden biliyor musunuz? Bu saygı bile insanın takvasından kaynaklanır ve bu saygıdan bile Mevla bizim bir tarafımızdan tutar diyoruz ya, bu yakalandığımız nokta olabilir yani. Allah'ın rahmetini, Allah'ın takvasını kazanacağımız bir nokta olabilir. Bu saygıdan dolayı Mevla kalbimizi çevirebilir ve bizi razı olduğu kul edebilir Allah. Bak, bizim hafife aldığımız bir şey bile bizim muttaki olmamıza sebep olacak bir amel olabilir. Bu kulum der Mevla, şöyle şöyle yamukluğu, yanlışlığı vardı ama benim bu kulum ezanı Muhammediye'yi duyduğu zaman ona saygı gösterirdi. Televizyonunu kapatırdı ya da müziği kısardı, müezzinle tekrar ederdi ve işte bundan dolayı ben bu kulumun günahlarını affettim diyebilir Mevla. Böyle büyük bir hadisedir. Allahu Teala ezanı Muhammediye'ye gereği gibi saygı göstermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.